Bu davanın takipçisiyiz. Bu davanın onuncu yılına girerken de e, sürecin ilerleyişi açısından bu davayı gittiği yere kadar, yani sonuna kadar takipçisi olacağız. Aileler olarak bizler her zaman için Suruç için adalet, herkes için adalet demeye devam edeceğiz. Biz şehitlerimizi, ölümsüzleşen şehitlerimize hep anacağız, an, onlara anlatacağız ve şahıs, anlattığımız kişileri de anlamalarını sağlayacağız. Suruç için adalet, herkes için adalet.
Biz adalet talebimizi sonuna kadar e, devam ettireceğiz. Yani binlerce kilometreden buraya geliyoruz. E, binlerce kilometreden adalet talebimizi haykırıyoruz. Ama adalet talebimizi haykırdığımız taleplerden e, önemli bir kısmı hiç de kabul edilmiyor. Biz e, özellikle onuncu yılda olsa, yirminci yılda olsa bu katliamın e, sorumlulardan hesap sor, e, sorma mücadelemiz devam edecek. Katliamcılardan hesap sormak için biz bitti demeden bu dava bitmez diyeceğiz ve Suruç için adalet, herkes için adalet demeye devam edeceğiz.
on yıldan sonra ilk defa e, hemen katliamın ardından bulunabilecek ki bizim de bulduğumuz e, görüntüler dosyadayken e, nihayet bu görüntülerin bilirkişiye, e, tarafsız bilirkişilerce incelenmesi ve mütalaa edilmesi için gönderilmesine e, karar verildi. E, Biz bu görüntüleri yargılamanın belli bir aşamasında getirtmeyi başarabildik. Bir süreden bu yana da bu görüntülerin tarafsız bilirkişilere gönderilmesi, onlar tarafından incelenmesini talep ediyoruz. Bugün bu kabul edilmiş oldu. Yani şöyle düşünün, bir katliam saldırısı yaşanıyor. Herkesin gözü önünde. Yapılacak ilk şey daha soruşturma anından mevcut görüntülerin elde edilmesi ve bunlarla ilgili bir incelemenin yapılmasıdır. Fakat biz bunu işte on yıl sonra açılan ikinci davanın sekizinci soruşturmasında bir talebe dönüştürebilmiş oluyoruz. Bu da bir politika aslında. Yani yılda iki kez duruşma günü vermek, heyetlerin sürekli yenileniyor olması, hem yargılama bakımından bir sürekliliği kaybetmiş oluyoruz. Örneğin bugün yeni karşımıza çıkan heyete iki bin on beş yirmi Temmuz'undan bugüne yaşananları yeniden anlatmak, aktarmak durumunda kaldık. Taleplerin gerekçelerini yeniden söylemek durumunda kaldık. Oysa ki devletin pozitif yükümlülüğü kapsamında olan bir olay, bu olayı aydınlatmak bakımından yargı makamı bizden daha etkin ve aktif olması gerekirken, gerekirken biz defaatle yargı makamına bir hafıza tazeleme göreviyle mükellef oluyoruz. Bir de bunu defaatle anlatmak durumunda ailelerimiz, müştekiler, katılanlar da acılarını tekrar tekrar ifade etmek zorunda kalıyorlar. Bu bir zorluk.
E, aynı zamanda geniş aralıklarla duruşma e, vermek e, ise yani talepler bakımından hiç ihtiyaç yok bu kadar uzun aralıklara, araştırılacak hususlar bakımından. Aksine e, yargılamayı e, böyle bir sürüncemeye, adliyenin tozlu raflarına e, bırakma e, pratiği, burada herhangi bir e, iyi niyet ya da herhangi bir ilerleme e, kaydetmek, not etmek söz konusu e, değil. E, bu çünkü hem kamuoyunun e, ilgisini de e, seyrelten, e, hem e, adalet bekleyen ailelerin sabrını da e, zorlayan e, bir e, konu. E, siyasetçiler yüzleşmek, helalleşmek istiyorlar. Siyasetçiler bir barış ikliminden e, bahsediyorlar. Eğer e, bu sözlerin bu coğrafyada gerçek bir karşılığı olacaksa bu işte bu tür suçlardan, suçların önce hesabını sormaktan, faillerini açığa çıkarmaktan geçiyor. Halklarımızın vicdanın, vicdanında bu suçların aydınlanması ve hesabını sorulmasından geçiyor. O nedenle sadece Suruç yetmez. Bütün bu saldırılar karşısında birleşik bir adalet mücadelesinin ve yine birleşik bir siyasi mücadelenin yürütülmesine, örgütlenmesine ihtiyaç var. onuncu yıl umarım buna vesile olur, öyle söyleyeyim.